Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş seçim çalışmalarına devam ediyor. Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş ve beraberindeki AK Partililer mahalle toplantıları, ev ziyaretleri ve seçim ofislerinde çok sayıda vatandaşla bir araya geliyor.
Merkezde bir sürü çalışmamız oldu. Ben çok zamanınızı almak istemiyorum yani.
İftardan sonra başlayan mahalle ve ev ziyaretleri kapsamında Yenice Mahallesi'nde Haçim Çelik'in ev sahipliğindeki mahalle toplantısına katılan Başkan Kuş ve beraberindekiler daha sonra Ahmet Torlak'ın evinde EDESSA Konutları yöneticileriyle bir araya geldi.
Başkanım, bunlar herhalde bir binanın yöneticileridir. Zaten belediye başkanına da hep sorunları söylemiş.
Her iki toplantıda da vatandaşı dinleyerek Eyyübiye Belediyesi'nin hizmet ve yatırımları hakkında bilgi veren Başkan Mehmet Kuş, Yenice'deki TOKİ konutları bölgesinde talep edilen cami için girişimlerde bulunacaklarını belirtti.
Şansınız ben size söyleyeyim. Bir tane Büyükşehir Meclis üyemiz olacak inşallah ablamız. Tamam mı? Ondan sonra Büyükşehir'de inşallah özellikle bu Şuski'yle olan sıkıntılarınızı ablamız çözer, başkanımız çözer.
Yazık tamam, evet.